Biz eğer bir altın hesabı açıyorsak bu altının bize fiziki olarak teslim edilmesi gerekiyor. Diyelim ki ben bir finans katılım bankasından, yani resmi adı böyle olduğu için böyle söylüyorum. Bir finans katılım bankasından altın aldım. Yani hesap açtım. Altın hesabı açtım. Şimdi o bana ne diyor? Külçe olarak sana bunu vereceğim diyor. Verebiliyorsa sorun yok külçe olarak. Yani ama ne kadar benim altınım varsa istediğim zaman bunu bana verebilmesi lazım.
Evet.
Şimdi bunların bazılarında kilo olarak altın var. Külçe kilo ama. Diyor ki senin diyelim ki benim onda 10 gram altın hesabı açmışım. Bunu sana veremem diyor. Niye? Külçe olarak alırsan diyor, yani bir kilo alırsan verebilirim diyor. Bu yani bana veremiyorsa benim 10 gramımı, 20 gramımı, 30 gramımı veremiyorsa bu şekilde bir hesap açmak caiz değildir.
Evet.
Ve bu katılım finans bankasının yaptığı da doğru değildir. Bu da yanlıştır. Bu faizdir. Bu faizdir.